Evet, Poppy geldi.
Poppy, evet, Poppy ormana.
Maokai üste gidiyor.
Maokai mi gidiyor yoksa Poppy mi gidiyor?
Yok yok. Poppy ormana.
Çekin Yasuo'ları yönel oynayın ya. Zaten baksana yetenek şamp...
Johnny Akali'ye karşı daha iyi olmaz mıydı?
Yone mi?
Evet.
Abi Akali'ye karşı şöyle E'yi yememen lazım genel olarak. Yani Akali'nin bütün olayı bu. E yediğin an koridoru kaybediyorsun.
Ya orta koridor bol takaslı başladı ve Oner şöyle ben bir uğrayayım erkenden orta koridoru diyor. Bir kez daha rakibin üzerine gitti. Zincirde tuttu. Humanoid alacakaranlık perdesi nerede? Humanoid sıçrayı attı ama buradan çıkış yok mu?
Sersemledi. Faker vuramadı.
Son anda bir perde. Faker onun peşinde, yetmedi hasar.
Faker!
Yetti son anda.
Son anda yetti. Son anda.
Ek sıçrası var Razork'un. Hylissang de bir E verecek.
Geliyor.
Şimdi Razork kule altında, Faker yakalanıyor ve skor. Humanoid'de çok iyi bir baskın.
Ya Onur'un yaptığı hata olmasa harika gidiyordu Gumayushi Keria ikilisi şu koridor.
Evet. Razor ultisi de var.
Razork kimi gönderdi? Bir kişi atıldı oradan ama hala çarp kullanabilecek bir Oner var. Kimde kaldı diye bakıyorum. Sanırım burada T bir aldı. Ve düşmeden önce Oner alameti alıyor.
Oner'da kaldı.
Bu arada sıçrayı da kullandı ama Razork onu bırakmayacak. Ve Fnatic ejderi de alıyor. Yani skorda öndeler. Arada dediğiniz gibi çok büyük bir altın farkı yok ama oyunu kontrol eden taraf Fnatic.
Baştan aşağı o Fnatic kontrol ediyor oyunu.
Alt bu arada kullanılan bir Yuumi ultisi. Oner geliyor. O da ultiyi attı. Hylissang sıçrayla çıkabilecek mi? Bu sorunun cevabı hayır.
Ee, herhangi bir sihirdar büyüsü de yok.
Bu arada kullanılan bir Yuumi ultisi.
Mesela
Birkaç saniye olmuştu Triel'in bunu diyeli ve gerçekten canıyla ödedi. Upset. Bitkinliği arındır. Sejuani ultisine de sıçra atıp uzaklaştı oradan.
Sıçra ya da flash buffer dediğimiz hareket bu aslında. Mesela Diana'da da aynısını yapıyorlar. Hani sıçra E atmak yerine adamın üstüne E ile tıklayıp o aradaki menzili sıçrayla kapattığınız zaman rakip buna e,
Zeus kuleyi nihayet aldı bu arada.
Razork ultiyi kullanacak mı? Çekicini salladı, gönderemedi onları. Sonra o menzile de giremiyor. Bu arada başından kullanıldı. Fnatic devamında bir savaş istiyor. Faker! Orada Pop ultisini kullandı ama kaçırdı ve Faker skoru burada.
Ultiyi de kaçırdı.
Wunder tarafında kalıyor. İçeri giren bir Wunder var Humanoid'le beraber.
güzel ulti bu arada Zeus'tan.
Humanoid'in canı çok az ve onu aldılar.
Oo, Zeus.
Zeus'tan muazzam bir alan hasarı ulti sayesinde. Sonrasında o da düştü. Hylissang hala pozisyonu almaya çalışıyor. Bitkinlik atıldı Upset üstüne. Razork da uzaklaşacak. Bu arada yakalanan bir Upset var. Güzel arındır sonrasında sıçra. Şimdilik kaçmış gibi görünüyor Upset.
Yuumi, Yuumi yakalatır onları.
Ama yine Hylissang burada fatura ona mı kesiliyor derken o da kaçtı.
Sıçrası var.
Bir de Hylissang'in destek eşyası bitmemişti bu savaşta. O olsa Upset'in e, hasar boost'u biraz daha artardı. Bu arada Faker gasp etti, Maokai ultisini kullanıyor. Şimdi kullanılan bir Sejuani ultisi var ama iki kişi uzaklaştırıldı Razork tarafından. Oner'le Oner'la Faker uzaklaştırılıyor.
Humanoid yalnız nereye geldi?
Humanoid alacakaranlık perdesini kullandı. Şimdi bakalım onu koruyabilecekler mi? Bu sorunun cevabı yine hayır.
Sejuani ile beraber gittiğinde gördüğü halde oraya gitmesi biraz e, can sıkmış tabii ki de.
Wunder sıçrayı attı ama yetmeyecek bu. Yetmeyecek.
Yani Yuumi'den
Yani Wunder de ikinci skorunu verdi. Karşında orta koridor kulesi alınıyor belki ama.
bu bunlar Yuumi'den gank yedi.
Bu arada orta koridorda bırakılan
Onur
Çok iyi geldi.
bir Sejuani ultisi var. Hylissang, Hylissang koruyabilecekler mi acaba? Hayır. Upset çoktan uzaklaştı.
Razork da çıkamayacak oradan. Razork da çıkamayacak.
Upset geri dönme kararı verdi şimdi. İnfazı kullanıyor. İnfaz geldikten sonra Zeus geri döndü ama burada Razork skoru geliyor.
<laughs>
Uzaklaştırılan bir Humanoid var.
Faker.
Ve nereye attılar Humanoid'i?
Gumayushi ve Keria'nın kucağına pas oldu burada Humanoid.
Oner, Oner <laughs> düşebilirdi orada.
Onur.
Yani Faker da bu başlangıcın ardından dört üç sıfıra geldi ve üzerinde ödül altını var.
Bu arada altın fark, altın farkı beş bin beş yüz oldu.
Da gelişine kullanılan bir ulti var. Ulti kimseyi tutmadı. Humanoid kuleye düştü burada.
Çok fazla hasar vuruyor. İki eşya.
Skor Zeus'la Razork da geldi ama
Zeus.
Hepsini keser.
Bu ikisi Zeus'u kesemez ki.
Zeus artık çok güçlü. Çok uzaklardan bir Nami dalgası.
Hepsini keser.
Hylissang harika yetişti buraya.
Q tutmadı.
Bu ulti sayesinde korumayı başardı Wunder'i.
Humanoid o üstünlüğü hiçbir şeye dönüştürmedi açıkçası.
Aynen.
Ne yaptı Akali o kadar öne geçip?
Vallahi hiçbir şey yapmadı neredeyse.
Aynen öyle.
Orada Faker kim gönderdi? Razork'u gönderdi. Razork gönderildikten sonra yakalanan bir Hylissang.
Sen yakalandı.
Çok rahat bir skor. Faker Zhonya'yı kullanıyor. Faker düşecek bakalım, sıçraya attı burada. Rüzgarın İtedin hasarı da yetmedi. Ve şimdi kovalayan taraf T bir. Alt tarafta da üste dönen bir Humanoid var. Ama o gelene kadar çoktan burayı bitirdi T bir.
Wunder'i de düşürdüler. İnhibitörü rahatça alacaklar burada.
Alt kuleyi de vermek istemiyorlar. Oraya bir ışından geldi Faker'dan.
Evet.
Yalnız baskı hala devam ediyor. Çünkü Wunder'in gelmesi yirmi saniye var.
Hem de iki, ya Faker alt koridora gitti. Yine de iki inhibitör birden alacaklar. Faker'ı aşağı yolladıkları halde.
E çünkü Humanoid'i de durdurdu. Hala dönemedi. Humanoid yürüyerek gelmek zorunda kaldı buraya. Orta koridorun inhibitörü bakalım biraz fazla, fazla zorlama olacak mı? Çünkü Humanoid yetişti. Sonrası Oner'dan bir hamle. Ama Fnatic bu savaşı da istemiyorsa ne zaman savaşacak artık?
Çok fazla vuruyor Gumayushi.
Hylissang bugün ama bir, e, tuhaf bir int şey hali var.
Int modu aç açıp gelmiş.
Bu arada Razork üzerine kullanılan multi. Çekiç sallandı ama kimse gönderilemedi. Çünkü Gumayushi'den güzel bir büyük kalkanı.
Çünkü büyük kalkanı.
Razork düşüyor. Humanoid'in üstünde şimdi Oner var. Ulti kullanarak uzaklaşmak durumunda kaldı Humanoid'de. İşi iyice garantiye almak istiyor T bir. yirmi saniye sonra Baron var.
Yani üç inhibitörden sonrası zaten
Sanırım geri dönmek daha mantıklı gibi.
Faker bırakma. Faker da Humanoid'e doğru gidiyor yavaş yavaş.
artı yani takımda sadece iki tane hasar kaynağı olduğu için üç koridoru tutamazlar ya.
Kalan minyonları da T bir oyuncuları hızlıca getirdi alt koridor ve orta koridordan. Dakika yirmi sekiz. Artık Nexus koruyan sadece iki kulesi var. Bu arada bir kez daha Faker Razork'u uzaklaştırıyor. Kullanılan bir Humanoid var. Önde kalan bir Humanoid.
Humanoid.
Humanoid alacakaranlık perdesinin içinde bu sefer son anda sıçratarak uzaklaştı ama Nexus kuleleri de düşmek üzere. Razork'tan öne doğru bir hamle. Kahraman duruşunda kullanıyor. Şimdi Zeus full canla geri çıktı. Ama iki Nexus kulesi de düştü burada ve oyunun sonunu görüyoruz. Dakika yirmi dokuzda T bir maçı noktalamak üzere. Skorları da topluyorlar.
Ve içeri giren bir Zeus var ama karşılaşmayı yirmi dokuz dakikada noktaladı T bir.
Oho! Girdi ama çıkamadı.